yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı birinci yarı yıl değerlendirilmesi. iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılının ilk yarısı on dokuz Ocak Cuma günü sona erecek ve iki haftalık yarı yıl tatili başlayacaktır. Türkiye'de yıllardır çok ağır çalışma koşulları altında ve özveriyle görev yapan eğitim emekçilerinin yaşam koşulları giderek ağırlaşırken, boş kadro olmasına rağmen uzun bir süredir eğitim kurumlarına genel idari hizmetler, teknik personel ve yardımcı hizmetler sınıfında memur alımı yapılmamaktadır. Bu durum okullarda dışarıdan hizmet satın alma yöntemiyle taşeron çalıştırma uygulamalarının artmasına neden olmuştur. Devlet okullarının üçte ikisinde kadrolu yardımcı hizmetli bulunmamakta, okullarda yardımcı hizmetlerin büyük bölümü İşkur'un dokuz aylık sürelerle istihdam edilen toplum, toplum yararına çalışma programı personeli ya da geçici personel istihdamı üzerinden yapılmaktadır. Eğitimde yaşanan sorunlar artmıştır. Eğitimde yaşanan sorunlar her geçen yıl katlanarak artmakta. Milli Eğitim Bakanlığı bu sorunlara kalıcı çözümler üretmek yerine bütün enerjisini eğitimi dijitalleştirmeye ve piyasalaştırmaya harcamaktadır. Siyasi iktidarın eğitim alanında uzun süredir kendi siyasal ideolojik hedefleri doğrultusunda attığı adımlar, okul öncesi eğitimden başlayarak eğitimin bütün kademelerinde Diyanet İşleri Başkanlığı başta olmak üzere çeşitli vakıf ve derneklerle işbirliği halinde hayata geçirilen ÇEDES benzeri proje ve protokoller başta öğrencilerimiz olmak üzere öğretmenler, eğitim emekçileri ve velileri doğrudan etkilemeyi sürdürmektedir. iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılının ilk yarısında eğitimde ticarileştirme ve eğitim dijitalleştirme uygulamalarının, uygulamalarının hızla sürdüğü görülmüştür. Okulların fiziki altyapı ve donanım eksiklikleri giderilmemiş, kalabalık sınıflar, ikili öğretim ve taşımalı eğitimden kaynaklı sorunlara çözüm üretilmemiştir. Milyonlarca çocuk ve gencimiz kalıcı yaz saati uygulaması nedeniyle zifiri karanlıkta okula gitmek, akşam geç saatlerde okuldan eve dönmek zorunda bırakılmıştır. Dört gün iş, bir gün okul sloganıyla patronlara ucuz iş gücü kaynağı olarak sunulan meslek lisesi öğrencileri mesleki eğitim merkezlerinde de çocuklarımız can güvenliği olmadan çalıştırılmaktadır. Türkiye'nin kamusal, laik, bilimsel eğitim konusunda olduğu gibi ana dilinde eğitim konusundaki olumsuz sicilinde herhangi bir değişiklik olmamıştır. Çocuklara ve çocuk haklarına yönelik tehditler sürmüştür. Türkiye'de eğitim ve sağlık sisteminden kamu politikalarına kadar her alanda çocukların yararını değil, kendi çıkarlarını düşünen mevcut sistem, çocuklarımızın sahip olduğu heyecan, merak ve yaratıcılıktan açıkça korkmaktadır.
Bu nedenle toplumsal yaşamından dışlanarak aile içinde hapsedilen kadınlar ve çocuklar devlet politikaları ile sosyal yaşamdan uzaklaştırılmaktadır. Türkiye bin dokuz yüz doksan beş yılında Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin bazı önemli maddelerine çekince koyarak çocuklar arasında etnik köken, din ya da kültüre dayalı ayrımcılık yapılmasını meşrulaştırmıştır. Eğitim harcamalarının yükü velilerin sırtına yıkılmıştır. Eğitim sistemi her geçen yıl daha fazla paralı hale getirilirken milyonlarca öğrenci velisi çocuklarını okutabilmek için bütçelerine göre çok yüksek rakamlara, rakamlarla harcama yapmak zorunda kalmaktadır. Halkın ödediği vergileri halkın ihtiyaçları için harcamaktan kaçınanlar, herkesin eşit ve parasız olarak yararlanması gereken eğitim hakkına parayla satmaya çalışanlar bu durumun öncelikli sorumlularıdır. Her geçen gün daha fazla piyasa ilişkileri içine çekilen her adamın her adımın paralı hale geldiği bir eğitim düzeninde velinin de, öğrencinin de, eğitimcinin de kendi hakları elde etmesinin tek yolu hiç kimseyi dışlamayacak, herkes için gerçek anlamda eşit bir eğitim düzeninin kurulmasıdır. Öğrencilerin beslenme sorunu çözüm beklemektedir. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının ilk yarısında öne çıkan sorunlardan birisi öğrencilerin beslenme sorununa ilişkin olmuştur. Türkiye'de çok sayıda öğrenci okula kahvaltı yapmakta, yapmadan gitmekte, yine birçok öğrencinin okulda yemek yemeden günü tamamladığı ve eve döndüğü görülmektedir. Eğitim Sen olarak talebimiz okullarda en az bir öğün ücretsiz yemek uygulamasının hayata geçirilmesi için gerekli adımların bir önce atılmasıdır. Kalıcı yaz saati uygulaması eğitimi olumsuz etkilemektedir. Eğitim şirketlerinin kârını artırmak amacıyla hayata geçirilen kalıcı yaz saati uygulaması yedi yıldır sürmektedir. Kalıcı yaz saati uygulaması nedeniyle öğrencilerimiz gün doğmadan zifiri karanlıkta uyanıp evden çıkmak zorunda kalmaktadır. Benzer şekilde akşam geç saatlerde eve dönmektedir. Kalıcı yaz saati uygulamasının hiçbir tasarruf sağlamadığı ispatlanmış olmasına rağmen böylesine anlamsız bir uygulamadaki ısrarın nedenini anlamak mümkün değildir. Eğitim Sen olarak kısa ve soğuk kış günlerinde öğrencilerin karanlığa mahkum olmamaları, olmamaları için sabit yaz saati uygulaması inadından vazgeçilerek yaz saati kış saati uygulamasına geri dönülmesini talep ediyoruz. Mesela öğrencilerimizin can güvenliğini tehdit ediyor. iki bin yirmi bir yılının Aralık ayında üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'nda yapılan değişikliklerle mesleki eğitim merkezlerinin yaygınlaştırılması ve meslek lisesi öğrencilerinin işletmelerde ucuz iş gücü olarak çalıştırılmasının önü açılmıştır. Çocukların ucuz iş gücü olarak kullanılarak kamu kaynaklarının sermayedarlara aktarılmasının bir yolu şeklinde tasarlanan mesemler, Uygulamanın başladığı günden bu yana çocukları çaplarında da öğüten bir sistem haline gelmiştir. Eylül ayından bugüne kadar yedi çocuk MESEM kapsamında çalışırken yaşamını yitirmiştir. Yaşanan can kayıpları, kazalar ve hastalıklar MESEM programını ve program kapsamındaki iş yerlerinin denetlenmesi gerekliliğini göstermektedir. Öğrencilerin okul ve iş hayatında birlikte sürdürecekleri üzerinde yapılan propagandaya rağmen MESEM uygulaması, meslek lisesi öğrencilerinin zorunlu eğitimden, örgün eğitimden uzaklaştırma anlamını taşımaktadır. Devletin zorunlu eğitim kapsamında çocukları beceri eğitimi adı altında işverene ucuz iş gücü olarak sunması kabul edilemez. Çocuk işçiliğinin devlet eliyle meşrulaştırılması anlamını taşıyan bu uygulamadan derhal vazgeçilmelidir. ÇEDES projesi laik eğitim ve laik yaşama yönelik açık bir tehdittir. Türkiye'nin eğitim sisteminin en temel bilimsel ilkelerinden ve laik eğitim anlayışından hızla uzaklaşırken okullarda dinselleşme hızla artarak kaygı verici boyuta ulaşmış durumdadır. MEB'in geçmişte eğitimin dinselleştirilmesi hedefiyle Diyanet İşleri Başkanlığı başta olmak üzere çeşitli dini vakıf ve derneklerle ortak yürüttüğü projeler ve imzalanan işbirliği protokolleri okulları çeşitli cemaat, tarikat ve dini gruplarının etkinlik ve faaliyet alanı haline getirmiştir. Mecliste iki bin yirmi dört Milli Eğitim Bakanlığı bütçesi görüşmeleri sırasında Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in tarikat ve cemaatlerle protokol yapmaya devam edeceğiz sözleri yıllardır eğitim sisteminde yaşanan dinselleşme uygulamalarının bakanlık politikası olduğunun itirafı olmuştur. Sonuç olarak iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılının ilk yarısında eğitim alanında yaşanan gelişmeler Milli Eğitim Bakanlığı'nın eğitim, eğitimin yapısal sorunlarına yönelik somut ve çözüme dayalı politikalar geliştirmek gibi bir derdinin olmadığını göstermiştir. Okullarda yaşanan yoğun dinselleşme ve eğitim ticarileştirme uygulamaları siyaset, ideolojik hedeflere uygun olarak alınan bilim ve laiklik karşıtı karar ve uygulamalar eşliğinde hayata geçirilmeye devam etmektedir. Eğitim alanında yaşanan sorunların çözümü ve gerekli adımların atılmadığı, eğitime erişimde yaşanan sorunlar başta olmak üzere eğitim, eğitimde dayatmacı politikaların sürmesi nedeniyle öğrencilerin ve öğretmenlerin mutsuz olduğu, öğretmenlerin kariyer basamakları üzerinde yapay olarak ayrıştırıldığı, siyasi kadrolaşmanın devam ettiği, eğitim sürecinde farklı dil, kimlik ve inançların dışlandığı, eğitim zaten eğitimin zaten sorunlu olan niteliğinin daha da kötüleştiği bir eğitim sisteminin başarılı olması mümkün değildir. Eğitim sisteminde yaşanan sorunların ülkedeki ekonomik, toplumsal ve siyasal alanda yaşanan gelişmelerden ayrı ve bağımsız olmadığı açıktır. Eğitim Sen her geçen gün daha fazla piyasalaşma ilişkilerinin içine çekilen, okul öncesinden üniversiteye kadar bilimin ve laikliğin değil, milliyetçiliğin, ayrımcılığın ve inanç sömürüsünün referans alındığı bir eğitim sisteminde kamusal, bilimsel, demokratik, laik ve ana dilindeki eğitim hakkı için mücadelesini kesin sürmeye kararlıdır.